Günaydın arkadaşlar. Bugün size hurmanın çekirdeği nasıl filizlendirilir? Zaten bahar da geliyor artık, birçok tohumun nasıl filizlendirildiğini size anlatacağım. Videolarımda açıklayacağım. Ben işe gitmeden <laughs> bakın bunu yapıyorum. O kadar hevesliyim şu an bahar geldiği için. Hemen döküyorum şunu. Bu arada 1 saat beklettim hurmanın çekirdeğini. 1 saat beklettikten sonra bunu bir tane peçetenin üstüne alıyoruz. Beyaz bir havlu kağıt diyelim ona. Havlu kağıdın üstüne alıyorum. Hatta size de şöyle göstereyim nasıl yaptığımı. Bir saniye. Evet, malzemelerim zaten işte fıs fıs gerçekten her eve gerekli diye düşünüyorum. Onu mutlaka kullanın. Şu şekilde ben 2 tane hurmayı suda beklettikten sonra, 1 saat suda beklettikten sonra peçetenin üstüne koydum. Hemen üzerine bir fıs fıs sıkıyorum. Bakın 5 dakikanızı bile almayacaktır bu. Gördüğünüz gibi ben işe gitmeden yapıyorum bu işi. Şöyle çok da peçeteyi ıslatmayalım. Ama gerektiği kadar olması lazım çimlenmesi için. Evet, şöyle kenarlarından hafif, buradan da hava almayacak şekilde, çünkü hava alırsa küflenebilir. Evet, plastik kapta daha çok filizlenme ihtimali yüksek arkadaşlar. O yüzden ben bir tane plastik kaba koydum. Geniş bir kap olursa daha iyi olur. Şöyle. Evet. Ağzını da kapatıyoruz. Ben bunu karanlık bir yere koyuyorum arkadaşlar. 4 gün sonra bakın şöyle, zaten burada <laughs> birçok şeyim var. Yapıyorum. Dolabın ağzını kapattım. Bir de şu şekilde de yapabilirsiniz. Onu da göstermek istiyorum. Bakın ben pamukla da filizlendirdim. Bu diğer tohumum. <clears throat> Hemen onu da size göstermek istiyorum. Hatta filiz, evet, harika filizlenmiş. Bakın şu şekilde size de hem göstermiş olayım. Pamuğun içine koydum arkadaşlar. Tutayım şöyle, bakın. Bu şekilde de filizlendirebilirsiniz. Tabii ben biraz daha bekleyeceğim. Biraz daha uzadıktan sonra toprağa ekimini yapacağım. Tekrardan içine koyayım. Özür dilerim rahatsız ettiğim için sizleri. Tekrar pamukla şöyle kapattım. Evet, bahar ayı birçok evinizde, yani bu tohumlara, baharda böyle tohumlara, filizlere birçok para veriyoruz. Kesinlikle hiç gerek yok. Her şeyi, aklınıza gelebilecek her şey, bu imkansız, badem, ceviz de dahil olmak üzere onun size nasıl filizlendirildiğini yaparak göstereceğim. Bir sonraki